Bu videoda avans oluşturma işlemini inceleyeceğiz. Panele giriş yaptıktan sonra talep bölümünden avans seçilir. Özel kesinti için form sayfası açılır. Avans, B E S, icra, nafaka gibi kesinti türlerinden biri seçilir. Varsa taksit sayısı, para tutarı ve birimi belirlenir. Tarih aralığı girilir. Ödendi seçeneği aktifleştirildiğinde kesintinin çalışana ödemesi yapılmış kabul edilir. Bordroya dahil et seçeneği aktifleştirildiğinde kesinti otomatik olarak bordro hesaplanmasına eklenir. Onay sürecini atla ve onayla seçeneği aktifleştirilirse onay süreci aktifleştirilip atlanır. Çalışana bilgilendirme e-postası gönder seçeneği aktifleştirilirse e-posta gönderilir. Oluştur butonuna basılarak özel kesinti oluşturulur. Oluşturulan kayıt özel kesintiler alanında bu şekilde görüntülenir. İşlemlerde bulunan yeşil butona tıklayarak kırmızı sil butonuna, mavi güncelle butonuna ve siyah görüntüle butonuna ulaşılır. Avans detayları bu şekilde görüntülenir.